Herkese merhabalar. Bugün mutfağımın özel bir konuğu var. Kendisi ablam. Yapamazsın diyenlere inat tarif yapmaya geldi buraya. O zaman Esra Mengi'yi çağırıyoruz.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün kardeşimin mutfağına konuk olarak geldim. Özellikle buradan sesleniyorum, yapamazsın diyenlere inat geldim. Ve kimler olduğunu da söyleyeyim. Şubemdeki arkadaşlarım, göreceksiniz nasıl bir tarif yapacağım. Göreceksiniz.
Evet ablacığım, bugün ne yapıyorsun bizlere?
Bugün sizlere ne yapıyorum? Oreolu muhallebi yapıyorum.
Muhallebi değil, magnolia. <laughs>
Aa, öyle miydi? Daha ne yapacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gafa. Daha ilk dakikadan yani. E, bazen unutuyor olabiliyoruz tabii ki de. Oreo, Oreo konuşalım.
Arkadaşlar Oreo değil, Premio kullanıyoruz. <laughs> Torku çıkarmış, gayet orijinal helal mal.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bundan reklam ücreti almıyoruz, bunu söyleyeyim. <laughs>
Evet, biz e, doğal olan şeyleri tercih ediyoruz. Bu da onun kanıtı diyoruz. Ve tekrardan oreolu magnolia.
Bak hala Oreo diyorsun. Bununla da Oreo mu?
Premio. <laughs>
<laughs> O zaman yapım aşamasına geçelim. Evet ablacığım, şimdi yapım aşamasına geçelim ve başlayalım. İlk önce ne yapıyoruz?
Başlayalım. İlk önce bir fincan buğday nişastası,
Evet.
bir fincan unumuz,
Evet.
bir tutam vanilyamız ve içerisinde bir miktar tuzumuz var.
Bir paket vanilyamız. Bir miktar tuz, tamam.
Bunları karıştırıyoruz.
Şekerimizi unuttunuz.
Aa, evet, özellikle, özellikle şekerimizi unutmamamız gerekiyordu.
Bir su bardağı şekerimizi de katalım ve güzelce karıştıralım kurularımızı.
Bir su bardağı şekerimiz, evet. Evet, güzelce karıştırıyoruz.
Niçin karıştırıyoruz? Süt dökerken topaklanmasın diye. Değil mi?
Evet, süt dökerken topaklanmasın diye. Bunu ben biliyorum zaten kardeşim.
Evet. Ablam bu arada çok güzel profiterol yapıyor. Bir gün de profiterol yaparız inşallah.
Kesinlikle, kesinlikle sizlere ikram edeceğim buradan.
Evet, şimdi ocağımızın altını açalım ve yavaş yavaş sütümüzü ilave edelim.
Evet. Ocağımızın altını açıyorum şimdi. Yavaş yavaş. Altı uygundur. Sütümüzü yavaş yavaş ilave edeceğiz.
Ne kadar sütümüz var?
Bir kilo.
Bir litre. <laughs> Yavaş yavaş ilave edelim. Dikkat, aman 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 ocağımıza batırdık. Dökmeye devam et.
Yarısını da ocağa döktük. <laughs>
Ne yapalım? Dökülüyor. Döküleceği varmış yani arkadaşlar. Ne yapabilirim yani?
Dök, dökebiliyor musun? Ben mi dökeyim? Dök dök.
Evet, boca ettik sütü birazcık ama
Ya da bunu hafif içeri doğru al, öyle dök.
olabilir.
İçine dök, dökülsün. Heh.
Ya insanın YouTuber kardeşinin olması da gerçekten böyle bir şey arkadaşlar. Pratik zeka.
Ya değil mi?
Hepsini döküyorum.
Dök dök, hepsini dök. Dök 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 dök. Koca et. Biz bir litrelik yapıyoruz çünkü neden? Biz yiyoruz yani. <laughs>
Evet, şunu da ben bir alayım hemen şöyle.
Bize diyorlar ki yiyorsunuz yiyorsunuz ama kilo almıyorsunuz. Neden?
Neden? Çünkü bol bol spor yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, bunu karıştırmaya devam ediyoruz.
Şimdi birazcık daha altını açalım istersen.
Tabii ki açalım hemen.
sekize alsak yeter. Sonra azaltırız. Yavaş yavaş. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Kıvamımız güzel olsun.
Evet arkadaşlar, şu an karıştırmamdan görüyorsunuz ki topaklanmadan eser yok.
Tebrikler. <laughs> Yalnız ben bir şey diyeceğim, bu tatlılardan şubedeki arkadaşlarım isterse ne olacak? <laughs>
Onlara vermeyeceğim tabii ki.
Duyuyor musunuz? Size vermeyecekmiş bu.
O kadar çünkü yapamazsın yapamazsın dediler. Unla sütü karıştıramazsın dediler. Ama ben yaptım. Yapıyorum da arkadaşlar.
Evet, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ama ben inanıyorum ki restoranlarınki gibi, kafelerinki gibi güzel bir muhallebi olacak.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun kardeşim. Hala kaynamadı arkadaşlar. Şu anda karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada kardeşim, sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyur.
Ee, YouTuber olmaya nasıl karar verdin?
<laughs> Çok güzel bir soru. <laughs> Harbiden nasıl karar verdin?
Yani neden? Çünkü çekim gerçekten zor arkadaşlar. Hani ben doğal olarak e, davranışlarda bulunuyorum. E, bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. Ama gerçekten çekim yapmak çok zor. Sürekli.
Evet ya, çok zor, sabır, emek isteyen bir iş. Bakalım. Nasıl? Nasıl başladım ya ben?
İşte bana unla sütü karıştıramazsın dediler. Ben geldim şu an kendimi burada buldum. Benim kardeşim bayağı e, gerçekten başarılı oldu bu konuda. Tebrik ediyorum kendisini.
Ay teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun lütfen.
Lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi iki adet yumurta sarım var benim. Bunu kabıma ilave ediyorum. Ve birazcık muhallebimizden alacağız.
Benim karıştırdığım muhallebiden neden alıyorsun kardeşim?
Çünkü biraz eşitlememiz gerekiyor. Bir saniye şöyle alalım. Tamam, ben buradan kameraya da göstermiyorum.
Tamamdır.
Şöyle bir karıştıralım.
Şu an, şu anda kardeşim bir şeyler yapıyor ama.
Yumurtayı eşitledikten sonra yumurtayı içine döküyoruz. Evet, güzel güzel karıştıralım. Ve tereyağı kısmı ablamda.
Tereyağını da dökelim, evet.
<laughs>
Tereyağı kısmı da bende arkadaşlar. Sonunda alabildim. Şöyle alırsanız.
Tamam. Ve karıştıralım güzel güzel.
Yemek için sabırsızlanıyorum. Bugün de sporum yok.
Şimdi muhallebimizi oldu. Onu kapatalım ve cam kasemize koyalım. Böyle hızlı soğuması için. Cam kasemize dökelim.
Evet. Ben şuradan peçete alayım hemen.
Ocağımızı kapatıyorum ben. Evet. Şimdi bunu buraya koyayım. Şuradan. Bunu al- alır mısınız?
Ben dökeyim isterseniz İmran Hanım.
Dökün. Bu kadar resmiyete gerek yok.
Kardeşim.
Ay.
Evet.
Tamam, güzel güzel her tarafını sıyıralım da yazık olmasın yani.
Şuradan vereyim ver.
Muhallebinin her dilimi bizim için kıymetli.
Şöyle şuraya koyalım.
Şimdi bunu birazcık soğutalım. Soğuttuktan sonra görüşürüz. Şimdi sıra geldi premiolarımızı doğramaya. Ablam kremalarını ayıracak. Ben de keseceğim. Bir paketini ben keseceğim. Bir paketini o ayarlayacak. Bakayım nasıl kokuyor. Yiyelim ya. Ha? Hmm.
Hmm.
Hmm. Onunla ye bari.
Soyduğum kremayı tekrar koyayım da bari yiyeyim bununla.
Size bir şey diyeyim mi? Normal Oreo'dan daha güzel ya bu.
Hmm.
Oreo çok sertti bu. Şekeri de güzel. Şeye benziyor.
Çok tatlı değil.
Hafif Negro'ya benzemiş.
Bence Negro'nun çakması gibi olmuş.
<laughs> Oreo'nun çakması da neyse.
Tat olarak.
Ben sana şunu vereyim de şuraya koy. Tezgah falan koyuyorsun, tezgah falan koyuyorsun, olmuyor yani. <laughs>
Pis diyecekler bize sonra. Arkadaşlar gözlerinizi kapayın. Kardeş katliamı.
Elimde büyük bıçak var ha. Bak ben de böyle keseceğim. Şu, aa, şöyle mi yapsak ya? Tabağın üstüne. Böyle daha güzel duruyor. Yoksa?
Evet. Yok, bütün olsun.
Yok, bunları parçalayacağım. Şey yapacağım. Parça parça koyacağız.
Abla kremaları yiyorsan ya ne yapıyorsan yap.
Çok güzel, ne yapayım?
Evet. Gördüğünüz gibi bunu böyle yaptık.
Hmm.
Devam ediyorum ben. Sanki et kesiyorum. Bu ne biçim ses ya? Tok tok.
Kardeşim mutfağa göçersin ya. Alt komşu gelecek şimdi.
Birazdan babam babam gelir, birazdan babam gelir. Evet, merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Babam da alı alıştı artık ya, ne yapacak?
Veya şimdi bunları robottan çekeceğiz.
Evet, şimdi robotun içerisine koyalım.
Aa dur, bu bıçakların güvenliği varmış. Bunun şeyi nerede? Oh. Pardon, makine yeni de kusura bakmayın. <laughs>
Ya bu nasıl bir şeydir ya? Makinenin yeni olması da bizi şu anda şanssız bir duruma soktu arkadaşlar. Tam randıman vermedi makinemiz. Şu an tekrar deniyor kardeşim. Ha gayret, başaracaksın kardeşim. Ha gayret. Evet arkadaşlar, bazen e, şanssızlıklar olabiliyor. E, bu şanssızlıklara normal diyorum ben artık yani. Normal diyorum ben artık yani. Bu şekilde kurtarmaya çalışıyorum şu anda. Güzel gidiyorsun.
Ve başardık. Okey. Neyse ya, çektik. Bu kadar yeter bize herhalde, değil mi?
O kadar uğraş verdi, artık başarmasın mı yani?
Tamam. Şimdi kremamızı şey yapalım. Muhallebimizi getirdik. Biraz soğudu. Şimdi kremamı döküyorum. Sen karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. <laughs> Yesin iyice birbirine. Şimdi onu karıştırdıktan sonra mikserle çekeceğiz. iki üç dakika. <laughs> Bu da yani. Bir dakika. Baksana gene bir şeylik var.
Bugün nedense teknolojik aletlerde sıkıntı yaşıyoruz.
Evet ya. Niye böyle oldu? Baksana.
Ben daha iyi karıştıramaz mıyım çırpıcıdan, mikserden? Evet.
Bakalım.
Alayım ben onu.
Al. Karıştır güzel güzel.
Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz mikserle.
dakika, iki üç dakika falan yapıyoruz.
iki üç dakika.
Buraları hızlandıralım.
Karıştırıyoruz.
Ne oluyor? Sihir yapıyorum.
Ay yoruldum. Biraz da sen yap.
Devam, devam, devam. Haydi. Sporcu kız.
Zor arkadaşlar, gerçekten yemek yapmak çok zor yani. Ama tadı gerçekten çok tatlı değil arkadaşlar. Ee, yediğiniz zaman kesmeyecek. Ve konuk misafir yapıyor. Lütfen bu tarifi deneyin mutlaka, olur mu?
Acemi tarifi baş ağrıtmaz.
Ben ne tiramisular ne profiteroller yapmıştım arkadaşlar zamanında. Ey gidi, şimdi hiç yapmamışız oluyor. Öyle değil mi?
Aynen aynen.
Oldu galiba.
Devam et sen.
Ne kadar acımasız, hala devam ettiriyor. Evet arkadaşlar, şu anda
Bir deney yapıyoruz.
kardeşimin aklıyla bir deney yapıyoruz.
Dök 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 dök.
Yiyeceğim. <laughs>
Sen mi yiyeceksin? Şimdi en altına şunlardan. Eşit eşit ama dök. Ortasına mı dökseydik? Neyse.
En altına koyacağız birazcık. Geri kalanları zaten üstüne koyacağız.
Bir pastanede böyle yapıyorlardı da kopya çektim. <laughs>
Ben onları halledeceğim. Tamamdır. Birazcık kaşık alayım şuradan.
Kaşık vereyim.
Birazcık kaşık alayım şuradan yalnız.
Birazcık kaşık.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı toprağa benzedi resmen.
Şuraya da. Evet.
Toprak, toprak gibi oldu ya.
Zaten görüyorlar burada. Devam. Bir kaşık dök. Döktün mü? Şimdi muhallebi dökeceğiz.
Evet.
Böyle yayıyoruz. Dur.
Elini korkak alıştırma kardeşim, birazcık daha fazla dök de.
İki kat yapacağız ya.
Hı, tamam. Koyuyorum ben, atıyorum.
Aha.
Doğru iki üç dört tane doğru bol olsun muzumuz. Evde muz bırakmıyorlar ya.
Aa, kim yapıyor acaba bunları?
Kim olabilir sen?
Hepsini eşit eşit dağıttık ve kardeşim hala dağıtmaya devam ediyor ısrarla. Ee, bir nebzesini bile israf etmemeye çalışıyor.
Evet.
Ben yapayım mı? Sen dağıttın.
Ha yap. Dikkatli yap ha.
Aa arkadaşlar.
Son bisküvilerimiz, daha bisküvimiz yok.
Arkadaşlar yani kendisi daha çok şey yapmıştır, ne derler?
Ben de böyle düzenlemeye çalışayım.
Kendisi daha çok dökmüştür arkadaşlar. Bakın ben de yapıyorum, o da yapıyor.
Evet, güzel oldu.
Görüntü müthiş değil mi kardeşim?
Of, tam pastanelere benzedi. Bunun tanesini kaça satabiliriz?
Bunun tanesini bence yirmi liradan veririz.
<laughs> yirmi beş. Yok be, on beş.
yirmi liradan veririz bence. Konservesi de var. Konserveyi de alın götürün. <laughs>
Konserveye kaç para verdim sanki?
Çökmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu çökecek gibi sanki.
Yok yok, çökmez.
Bu da tek kaldı.
Tek mi var burada?
<laughs> Aa, var mıydı? Aa!
Tam ortasına şey yapsana. Böyle gidiyor gibi sanki. Titanic batıyor. <laughs> Bunları biraz dolapta donduralım, sonra yemek aşamasına geçelim.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Evet, geldik. Hangi aşamaya?
Tadım aşamasına.
Tadım aşamamıza.
Uhu, en sevdiğim.
O zaman al bir tane abla. O zaman ablamız yaptı, ablamız tatsın.
Evet arkadaşlar.
İlk önce o zehirlensin istiyorum.
<laughs> Evet, yapamazlar dediler ama yaptım.
Bir göster, bir göster, bir boyunu posunu göster şunu. Bir yaklaştır kameraya.
Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar.
Bak.
Promio muydu?
Evet, premium.
Promio, e, Oreo'nun e, çakması diğer adıyla. Gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor.
Halis Mulis pastane kafe tatlısı yaptık.
O zaman tadıyorum arkadaşlar müsaadenizle.
Hadi bakalım. İyice al böyle. Bandır. Korkma. <laughs> Nasıl kız, benim de canım çekti.
Hmm. Çok güzel olmuş gerçekten. Yani kesmiyor gerçekten. Tadı çok şekerli değil. Orta şeker.
Harika olmuş, sanki bebek maması. Değil mi?
Ben koyduğumuz muzları arıyorum şu anda. Nereye gitti acaba?
Ortada.
<laughs>
<laughs> Ha, ulaştın muza, evet.
Evet.
Biz şu an biraz dondurmadan yiyoruz. O yüzden bunu dondurun, öyle yiyin, öyle daha güzel olur. Misafiriniz geliyorsa bunu yapın. Çok güzel.
Misafirinize de yaptırın. Kardeşim bana yaptırdığı gibi. Ama ben başardım arkadaşlar. Kimsenin isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Öyle değil mi?
Hmm, aynen.
Ve hala yemeğe devam ediyor. Ben yaptım, ben yiyeceğim.
Çok güzelmiş ya. Vallahi diyette olmasam yerdim. <laughs> Ama çok güzel yani. Bayıldım. Evet, buradan son cümlelerini söylemek ister misin? Kapatıyoruz artık. Bitiş aşaması.
Arkadaşlar, ilk yapım aşamasına başladığım zaman böyle daha bir enerjiktim. Ama şu an tadım aşamasında bir yorgunum. Gerçekten zor. Ee, en ince detaylarına kadar uğraşmak, ayakta kalmak, çekim yapmak çok zor. Ee, kardeşim mutfağına konuk olarak katıldım. Mutluyum. Ne diyeceğimi bilemedim kardeşim ya.
Bu videoya çok beğeni gelirse başka bir tarifte gene ablamı konuk edeceğim. <laughs>
Aralarda bisküvileri, muzları kaçırma kaydıyla arkadaşlar ben de kardeşimin böyle ara ara e, tatlı aşamalarına konuk olacağım. Hepinizi çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın.